Siktir. Siktir.
Diyelim ki mesela bundan falan alakasız, amınıza koyayım ya, Allah Allah. Arkadaşlar bunu görmediğimizi varsayın. Bugün orada bir toplantı var ya, bu konularda konuşulacak, hani Libya mevzusu falan, bunlar çok önemli konular. Hala alttakini okumadın diyor. Vay ben senin götünü sikeyim be kardeş ama yani artık. Puh! Allah belanı vermesin. Allah belanı alsın üstünden ya. Lan ben ne diyorum, <laughs> bu ne diyor? Diyorum ki bunu unut. Unut, görmedik az önceki tweet'i. Tamam mı? Yok öyle bir şey. <laughs> Yok, çıkarın aklından. Şu alternatif bir evren yarat. Mesela. Anladın mı? Mesela ya yok öyle bir şey de ya, yani okumadın. Peki abi. Tamam. Okumadın. Bak söylemiyorum ya. <laughs> Hevesimi kırdınız. Allah belanızı vermesin sizin. <laughs> Yine Rickroll'landık ya. Yeter artık, yeter. Bahadır şeriat hakkında fikrimi belirttim. Banlandım. Söyle abi, sana söyledim. Sen bir moderatöre yaz. Ben yayından sonra bakacağım, konuşacağım. Yayından sonra. Şu an yayında açıp da bu niye banlanmış, niye böyle olmuş bakamam yani. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Hulusi Akar Milli Savunma Bakanı. Çok sakiniz. Hiç stresli değil. Erdoğan Biden konuşması bitmiş. 48 dakika sürmüş. Güzel, hadi bakalım. Yapsınlar açıklamalarını da dinleyelim. Ona göre oyuna geçeceğim. Tamam, ne diyecektim hemen diyorum tekrardan. Ya tamam chat, bir kendinize gelin. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir soru soracağım size. Bu soru ülkedeki dengeleri değiştirecek bir soru. Hiç ciddiye almıyorsunuz. Siyaset dediğin ciddi iştir. Pembe tişörtte diye gülerek siyaset mi konuşulur? Hı, chat kendi kendini temizledi. Müthiş. Şimdi diyelim ki biz çekildik Libya'dan. Libya 31 tarafı, işte Libya'da hangi taraftasın ulan, Libya 31 vatan orada, işte orası bizim toprağımız tayfa. Ne yapacak? Nasıl olacak o iş? O adamlar boşa çıkacak. Bizim chatte de var onlardan. Abi tweet'in hepsini <laughs> okumadın, vay amına koyayım seni. <laughs> Alttakini okumadın. <laughs> Ya ulan var ya. <laughs> AKP'nin yaptığı her iş yanlıştır. <laughs> Öyle değil abi. İyileri de var, kötüleri de var. Hepsini söylemek lazım. Arkadaşlar ben AK Partili değilim ama Erdoğan da çok sağlam bir lider. Evet seviyorum, severim Erdoğan'ı. AK Partili değilim ama derin analiz 31. purplebixi izleyicisine sesleniyor.
Bunlar babadan oğul
Abi AK Partili değilim ama Erdoğan da dünya lideri, kabul etmek lazım.
nesil herhalde, bu anasını siktim.
Hayır hayır hayır. Asla izleyicime küfretmem. Anasına küfretmem. Arada siktir lan falan yaparım. Etmem ama. <clears throat> O bana ederse ederim. Acil. Bu ne abi? Amına koyayım, direkt tıkladık, ne acil ki? Ya siktir git vallahi, bir daha acil diye link atarsan banlarım. Şimdi biz yavaştan bir diktatörün hikayesi oyununa geçeceğiz. Hiç bakmayacağım geri kalanı çünkü zaten gündemde pek bir şey de yok. NATO mevzusu çok konuşuluyor. Muhtemelen bizim ekiple kalacağız. Core kitleyle. Tekrardan anlatayım hiç bilmeyenler için. Bir diktatör var. Ülkeyi yönetiyor. Pis, böyle bıyıklı, böyle herkese zulmeden, insanları çok ucuza, çok ağır şartlarda çalıştıran, asla haklarını savunmayan, kendisinin eleştirilmesine izin vermeyen orospu çocuğu bir diktatör var oyunda. Biz de orada bir memuruz. Bakanlıkta çalışıyoruz. Böyle bakanlığın içi rüşvet, liyakatsizlik, adam kayırmacılık, itlik, serserilik kaynıyor. Vallahi bak göreceksiniz, şaka değil ya. Açacağım birazdan. Biz de orada işte yükselmeye çalışıyoruz. Tatlı bir oyun. Neden oyun? Çok uzun süredir oyun oynamıyorduk. Hem bugün gündem çok kalabalık da değildi ya. Hem böyle bir kafayı boşaltmış olalım. Hem farklı bir şeyler yapalım. Hem eğlenelim. Gezelim, görelim. Hem de dalga geçelim diye böyle bir şey ettik. Şimdi şunu şuraya alacağım. Amına koyayım, arkada bir Twitter daha çıktı. Ya porno açık olsaydı Bahadır. Aha, hep gözden kaçıyor bunlar. Ulan birazdan midem gelecek buraya doğru. Beholder 2. Oyunu Beholder 2'ye alayım. Çok tatlı bir oyun ya. Grafiği mrafiği. Ben beğeniyorum açıkçası.
Siktir. Siktir. Sürtükler peşimde dizilir. Hepinizin arasında dizilir. Sürtükler peşimde dizilir. Modeller peş peşe geçilir. Smoke. Çantalar. Üstüm.